Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rus Su otuz beş savaş uçaklarının korumasında Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti Abu Dabi'ye geldi. Başkanlık Sarayı'nda görkemli bir törenle karşılanan Putin, Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Şeyh Muhammed bin Zayed Al Nahyan'la görüştü. Yoğun güvenlik önlemleri altında Moskova'dan kalkan uçakla Abu Dabi'ye gelen Putin'e Rus Hava Kuvvetleri'ne ait dört adet Su otuz beş savaş uçağı eşlik etti. Havaalanından Kasır Al Vatan Başkanlık Sarayı'na geçen Putin askeri törenle karşılanırken gösteri uçakları da Rusya bayrağının rengini püskürterek uçuş gerçekleştirdi. Putin daha sonra Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Şeyh Muhammed bin Zayed Al Nahyan tarafından kapıda karşılandı. İki lider görüşmede ikili ilişkilere ve bölgesel konulara dair açıklamalarda bulundu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin görüşmenin başında yaptığı konuşmada Birleşik Arap Emirlikleri ve Rusya arasındaki ilişkilerin birçok alanda güçlendiğine işaret etti. Putin, Birleşik Arap Emirlikleri, Rusya'nın Arap dünyasındaki kilit ticaret ortağıdır. Geçtiğimiz yıl ticaret hacmimiz yüzde altmış yedi nokta yedi arttı ve bu yıl daha da artacağını düşünüyorum. Birleşik Arap Emirlikleri ve Rusya'da belirli üretim tesislerinin oluşturulması konusunda endüstriyel işbirliklerimiz artıyor. Petrol ve gaz sektöründe çok sayıda büyük proje hayata geçiriliyor. Ayrıca OPEC aracılığıyla da işbirliğimizi sürdürüyoruz. Tabii ki sizinle İsrail-Filistin çatışmasını da ele alacağız. Ayrıca Ukrayna krizini de görüşeceğiz şeklinde konuştu. Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Al Nahyan ise çeşitli alanlarda ikili işbirliğimizi güçlendirmek için çalışmalarımızı sürdürmekten mutluluk duyacağım. Elbette enerji, altyapı, ileri teknoloji gibi alanlarda ve diğer alanlarda gelişime özel önem veriyoruz ifadelerini kullandı. Görüşmenin ardından iki lider çalışma yemeğine geçerek gündeme dair konuları ele aldı. Putin, Abu Dhabi'deki temaslarının ardından Suudi Arabistan'ı da ziyaret edecek.